Birazdan anlatacaklarımı ya tam dinle, full dikkat, odaklanmayla ya tam dinle ya da hiç dinleme. Bak çok samimi söylüyorum çünkü birazdan sınav anını konuşacağız. Çünkü bu sınav ya 2020'ye benzer olacak, ya 2021'e, ya 2019'a, ya 2022'ye ya da bunlardan karma yeni orijinal bir yıl çıkacak karşımıza. Ama neye benzerse benzesin, eğer birazdan beni çok iyi dinlersen sınav anında hem duygusal anlamda hem de mantıksal, taktiksel anlamda yapacaklarını çok iyi kodlarsın ve tek bir yumruk olup bu işi duygu ve mantığı birleştirip harika bir iş çıkarırsın. 2020'deki öğrencilerim, 2021 o zor yıldaki öğrencilerim neler yaşadı? O zor sınava ya da kolay sınava rağmen neyi çok iyi yaptılar? Nasıl o sıralamaları uçurdular? Tane tane detaylı şekilde seninle paylaşmak istiyorum. Hadi gel şu sınava full dikkat bir şekilde, pardon şu videoyu full dikkat şekilde bir odaklanalım. Önce seni 2020'ye götürmek istiyorum. Çünkü şu anda biliyorum herkesin konuştuğu bir 2020 sınavı var karşımızda. Çünkü müfredat evet aynı bugünkü gibi eksilmişti. 12 sınıf konuların ikinci dönemi çıkarılmıştı ve o yıl gittiğimizde yine bir Covid yılı vardı. Bu sene de acı bir tecrübeyle maalesef biliyorsunuz bir deprem yaşadık ve öyle bir sınava gideceğiz. Şimdi 2020 gibi gelebilir mi? Evet gelebilir ama sakın şu cümleyi kurma, sakın. Hocam kesin öyle gelir. Bu cümleyi söyleyen bir öğrencim sınav günü şok olabilir. Çünkü gelmeyebilir. Bakın bütün ihtimallere hazır olun. Mesela 2020'de bütün öğrencilerim sınava gittiklerinde Türkçe ve sosyali gördüler. İşte bakın şöyle fullleyen sana bir bakalım gelin. 34 kişi Türkçe'de fulllemiş o sene. Sosyalde 1742 kişi fulllemiş. O sene hiçbir öğrenci sınav anında şöyle bir hissiyata kapılmadı. Bakın çok samimi söylüyorum. Türkçeyi görünce aa ne kadar kolay bir Türkçe bu ya. Sosyali görünce oho gözüm kapalı ben bunu fullerim diyen öğrenciler böyle on binlerce kişi falan olmadı. Sınav anında Türkçenin ve sosyalin kendine has standart bir zorluğu vardı. Birinci hata şurada yapıldı tayfam. Süre konusunda iddialaşıp Türkçe'ye artı 10 dakika veren, sosyale artı 5 dakika veren öğrenciler oralarda çok vakit kaybettiği için matematiğe ve fene geçtiler. Ve kolay bir matematik fenle karşılaştılar. Dediler ki oh tamam ben zaten yapıyorum dedi. Gayet de iyi bitti dediler. Dışarı çıktıklarında bir duydular ki herkes iyi yapmış matematik ve feni. Yani normalden 3 net, 5 net, 7 net yukarı yapanlar olmuş. İşte o gün fark atanlar kimler oldu biliyor musunuz? Sınavın yani matematik ve fenin kolay olduğunu fark edip Türkçe ve sosyalde iddialaşmalarla falan uğraşmayıp tam vaktinde çıkıp matematik ve fende ekstra netle fark atan öğrencilerim oldu. İşte birinci farklılık buradadır. Bakın birinci önerim burada karşınıza çıkıyor. Türkçeden ve sosyalden fen de oradaysa vaktinde lütfen çıkın ve gidin matematikte en iyi sınavınızı yapın. Çünkü 2196 kişi fullledi o sene matematiği, feni de 1315 kişi fullledi. Hem de ertesi gün ne oldu biliyor musunuz? Bakın gelin bir de ertesi güne gidelim. Yani AYT gününe 2020 yılında AYT'ye bir bakalım şöyle gelin. Özellikle matematiğe bakın Allah aşkına. 9623 kişi fulledi. Birazdan 2021'de söyleyeceğim. Şok olacaksınız.
O yüzden bu tam motivasyon hepimizi mutlu etse de ne dedim? Sınav günü ekstra ekstra netler yapanlar bu işi uçurdu ve TYT'de dağılmayanlar, Türkçe'de dağılmayanlar, tam süresinde çıkanlar, odaklananlar TYT'den de fark attılar. Orada daha seçici bir hale geldi TYT. O yüzden şimdi bakın Fen'e de bakalım. AYT tarafında 803 tane fulleme var. Eşit ağırlıkçı ve sözelci tayfam. Burası sizin için. Edebiyat bir bakalım. Aa hocam edebiyat hakikaten zor mu geliyor ya? Evet, 42 kişi fulllemiş 2020 yılında. SOS 2'yi sadece bir kişi fullüyor. Sadece bir kişi. Yani bir sözelci o hepsi çok kolay falan diyemiyor. Bak edebiyat tarafı da SOS tarafı da bu zorluğu bizim karşımıza çıkarıyor. Şimdi 2020'de bunlar yaşandı. Dedim ya 2020'nin tek handikapı ya çok kolay deyip rehavete kapılan, yani 2-0'dan maçı 3-2'den kaptıran öğrenciler oldu. Bu birinci uyarımdı. O yüzden ben buradan ne notu alacağım hocam? Şu notu alacağım. Diyeceğim ki kendime 2020 gibi sınav gelirse Türkçenin bu zoruna kendimi kaptırmadan vakti gelince çık kardeşim. Çık, hemen çık. Git ve çok harika bir şekilde matematiğini yap, fenini yap. Sonra gel Türkçe'ye, zaten gerekli vaktin kalacak. Hiç korkma. Anlaştık mı? Bu birinci öneri. Şimdi özellikle burada hani bu süreçler yaşanacak inşallah, ardından böyle bir tercih dönemimiz falan gelecek ya. Ben şimdi tabii o tercih döneminde düşünmeye başladım ve yıllardır katıldığım çok güzel bir tercih organizasyonunu seninle paylaşmak istiyorum. İbn Haldun Üniversitesi'nin Tercih Fest'i. Yani benim çok çok memnun kaldığım, her yıl öğrencilerime önerdiğim, çok değerli katılımcıların katıldığı, söyleşilerin olduğu, benim de hatta tercih nasıl yapılırla alakalı konferans verdiğim, çıkışta hatta sizlerle tanıştığım, muhabbet ettiğim, söyleşiler yaptığım harika bir etkinlik. Son başvurusu 16 Haziran. Buraya başvuruyorsunuz. Aşağıda detaylar var. Bir niyet mektubu yazıyorsunuz ve daha sonuçlar açıklanmadan buraya başvuruyorsunuz. Yani ben gidip de hocam şu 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 bölümleri istiyorum. Mesela psikoloji, PDR, hukuk, iktisat, işletme gibi çok sağlam bölümler var burada. Sözelci tayfamı ilgilendiren bölümler var. Lütfen detaylı bir şekilde açıklamalara bir bakın. O bölümlerden sizin için uygun olanlar varsa bakın 14, 15, 16 Temmuz'da 3 gün harika etkinlikler olacak. Ben özellikle 15 Temmuz'da orada olacağım ve sizlerle bu görüşmeleri yapacağım. Vapur turları, etkinlikler falan o kadar güzel ki yani yıllardır katıldığım için böyle rahat rahat hani övebilirim. Hatta böyle TOGG'un CEO'su da orada olacak. Ben de vallahi çok merak ediyorum. Tanışmayı çok çok isterdim. Şu anda o zaman detayların hepsi aşağıda var. Yerinizde olsam hemen hızlı bir şekilde başvurumu yaparım ve sonrasındaki süreçte inşallah sizlerle de orada görüşebiliriz. Hemen şimdi hızlı bir şekilde şöyle yeniden geri dönelim ve İbn Haldun Üniversitesi'ne buradan teşekkürlerimizi gönderelim. Peki 2021 istatistiklerine ve 2020'de yaşananlara bir bakalım. Allah, 2021 çok farklı bir yıldı. Çok farklı bir yıldı. Ne oldu biliyor musunuz orada? Bakın.
Türkçe ve sosyal tarafında yine benzer bir durum söyleyeyim mi size? Türkçe ve sosyalde şöyle bir şey olmadı. Yani bu ne kadar zor bir Türkçe, ben bittim denilmedi. Yani 2020'nin standart zorluğu Türkçe'de de vardı yine. 2021'de de benzer bir standart zorluk vardı. Yani Türkçe'de burada kayış kopmadı. Yine kayış nerede koptu biliyor musunuz? Tam vaktinde çıkmayan arkadaşlara geçmiş olsun. Geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Çıkmıyorlar, inatlaşıyorlar. Hocam inatlaştım. Geçmiş olsun. Türkçe sosyal ama ne zaman ki fene geldi orada bir uyandı. Türkçe sosyal fen hocam biraz zorluyor ya. İşte burada kritik noktaya geleyim mi? Allah bak çok önemli. Vallahi ne olur çok, çok iyi dinle beni. Sen Türkçe sosyal fene bir süre verdin değil mi? Dedin ki kafanda 10-15'te başlıyor hocam sınav. Benim 11.30'da mesela Türkçe sosyal fen üçlüsünden çıkmam lazım. Yani matematiğe başlamam lazım saat 11.30'a geldiğinde dedin. Ve o anda fenin zorluğu yüzünden saat oldu 11.40, 11.45, 12'ye doğru gidiyor diyelim ve bir sayısalcısın diyelim. Eyvah geçmiş olsun. Ben o matematiği nasıl yetiştireceğim? Ve sona bıraktım bunu. Hani bazıları diyor ki o zaman matematiği başa mı alsak? Bak şu andan itibaren bunu değiştirme sakın, aman dikkatli ol. Bak nasıl bir sistem kursan aynen devam et. Bu video bunun için yapılmıyor. Sadece neyi nereye koyduysan süre konusunda dikkat et diyorum sana. Geldik mi matematiğe? Bakın TYT matematiği o sene sadece 18 kişi fulledi. Feni de 387 kişi fulledi. 2020 ile kıyasında ciddi bir fark var matematik ve fen noktasının. Hemen seni 2021 AYT'ye götürmek istiyorum. Gel şuraya bir bakalım. Yahu 2020 AYT'de 9600'e 8 diyorduk değil mi? Şuraya bir bakar mısın? Buyur. 117 AYT matematik, 43 AYT fen fullemesi var ve gerçekten zor sınavlardı. Morali bozulan öğrenciler olmadı mı? Hem de nasıl oldu? Hüngür hüngür ağladı birçok öğrenci. Vallahi bak hepsini ama aynı şeyi anlattım. Herkesin neti düştü bir miktar. 3 net, 5 net aşağılara, hatta 7, 8, 9 netler aşağılara düştü. Ama dedim ki bakın şu an Türkiye'de yüz binlerce öğrenci bunu yaşıyor. Korkulacak bir şey yok çünkü sıralama usulü bir üniversiteye tercih yapıyoruz. Hani deseydik ki net usulü olacaktı. Net usulü değil ki bu. Gidin bakın, hatta YÖK Atlas verilerini paylaştığım videolar da var bizim kanalda. Bizzat detaylıca paylaşmıştım. 3 yılın ortalamasını alın, bir de 2021 özel bir bakın. Olur da böyle bir sınav gelirse moral bozulurken bile şöyle toparlamanız gerekiyor. Vallahi bir öğrenci ben şunu yaşadım. İkinci oturumda hocam dedi ben ellerimi bir ara masaya koydum, matematiği öyle bir çözemiyorum ki yani dedi. Ellerimi masaya koydum ve kalkıyordum. Sonra dedi bir durdum. Dedikleriniz aklıma geldi. Dedim otur lütfen otur, bir sakin ol. Gözlüğü bir çıkar. Göz çevresine bir masaj yap. Nefesi bir toparla şöyle ve bir dakika kadar hocam dedi kendime gelmeye çalıştım. İyi ki çıkmamışım. Dedim ki kendime yahu çıkma halin zaten berbat bir alacak, hem de mezun bir öğrencim. Tıp isteyen mezun bir öğrencimdi. Dedim en kötü sınavını da yapsan kal burada. Ama herkes zorlanıyor senin gibi. Kendime dedi bunu hatırlattım. İyi ki de çıkmış vallahi, tıp fakültesine gitti öğrencim. Çok net bir şekilde. Şimdi Sos 2 ve edebiyata bakalım mı? O taraflarda kolay mı zor muydu? Ha, yine zordu. Fakat 2020'de de benzer bir zorluk vardı zaten. Yani 2021'in evet ekstra zorluğunu beraber yaşadık. Sos 2 gerçekten 0 fulleme, edebiyatta sadece 6 fulleme. Bakın bu tarafta onu hissettirdi. Peki ne oldu? Hocam bir önceki yıl mesela edebiyatta işte 42'de 6'ya düştü. Yani demek ki buralarda bir zorlanma yaşanmış mı? Evet yaşanmış. Daha kısmi. Matematik fene kıyasla daha kısmi. Ama bu öyle ya da böyle yaşandı. Zor gelen bir sınavda kendimize ne hatırlatacağız? Benim seviyemdeki on binlerce, belki yüz binlerce ya da binlerce öğrenci hangi hedefin peşinden gidiyorsan aynı benim gibi zorlanıyor. Serin kanlı ol, soğukkanlı ol ve devam et demek zorundasın. Bunu dersen aynen devam edersin işte. Bu yılların dışında 2020 ve 21 bakın uç şeylerde bu iki simülasyona çok iyi hazırlanın. Yani ikisinden biri gelirse ne yapacağınız çok net olmalı. Bunların dışında 2019 ya da 2022 gibi simülasyon olur ise, bu arada 2022'nin neden verileri yok? Çünkü ÖSYM bu sene bunu paylaşmadı. Paylaşsaydı onları da koyardım ama maalesef paylaşmadı. Olur da 2019 gibi 22 gibi bir şey çıktı karşımıza. O zaman ne olur? Aynı şeylerin benzerleri yaşanır mı? Ne olur gelin bir bakalım hadi. Önce şu Türkçe'ye bir gidelim mi yine? Türkçe ve sosyale lütfen dikkatli bakın ne olur. Buyurun. Fulleme sayıları yine birbirine yakın. Hocam tek kriter fullemek mi? Değil tabii ki. Yani sınavdan çıkan ortalama öğrenciler de zaten hemen hemen aynı hissiyatlarda oluyorlar. Yani yine aynı şey. Türkçe ve sosyalin bir süresi vardır. Vakti gelince çıkılır. Vakti gelince gidilir. Vakti gelince terk edilir buralar. Bunu unutmayın. Unutturmayın kendinize. 2022'de de bu sorunu yaşayan oldu mu? Oldu. Bana geçen sene yüzlerce, belki binlerce, çoğunu da göremedim. O kadar çok teşekkür mesajı geldi ki hocam siz kaç senedir söylüyordunuz bunu. Türkçeden vakti gelince çıkın çıkın. Hocam çıktık vallahi iyi ki de çıkmışız. Çünkü niye? 2022'nin matematiği de 21'e göre vallahi çok kolaydı. 2021'e göre. 2020'ye göre evet bir tık daha hani zordu ama 19'a da çok rahat benzetilebilirdi mesela. Ya tayfa. Bakın Türkçe sosyal yine yaşandı mı? Çıktık. Geldim matematiğe. Çok mu zor? Hayır. Çok mu kolay? Değil. İşte ortalama matematik. Yani sen ortalama matematiğin 15 ise büyük ihtimal burada 15 bir şey gelecektir. Senin ortalama matematiğin 25 ise ortalama 25 yakalayacaksın. Belki sınav anında heyecandan falan olabilir, düşebilir, inebilir ama yine dağılmadan ben bunu yapacağım. Yani standardı korumak peşindeyim. Kolayda neydi? Standardın üzerine çık. Zorda neydi? Standartta düştüğün kadar daha da aşağı düşme. Moralini koru. Devam et. Böyle bir durumda hem moralini koru hem taktiği koru ama standart düzeyde iyi ol ve inşallah üzerine daha da rahat çıkabilirsin. İdi. Fene bakalım mı? 1271 kişinin bir fullemesi var. Bakın 2019'da 2020'nin feni birbirine benziyor. Yani o zorluk, o kolaylık 2019 ve 20'de yine benzer. Yani buradan sonuç çıkaralım mı? TYT'de en belirleyici arkadaşın matematik olduğunu bir kez daha vurguluyorum. Türkçeden çıkış inanılmaz etkilidir. Sosyale takılmama, fene takılmama çok çok etkilidir. Matematiğe geldiğinizdeki ruh haliniz, duygusal durumunuz işte bu yüzden bir o kadar önemli. Son 2019'da da AYT'de bir bakalım tayfam, hadi gelin beraber. AYT matematiğe şöyle bakın, 1699 fulleme var. Fen'de 237 fulleme var. Hemen 2021 20 ile kıyas yapalım. Bakın ne kadar ciddi bir uçurum var yine. 1600'e 9600, 200'e 800, yine ciddi farkları görüyorsunuz. Hemen edebiyat tarafına bakalım. Maalesef burada yine o zorluk pek değişmiyor. 39 edebiyat tarafı, sosyal tarafı da 27. Edebiyat sosyalin zorluk standardı pek değişmiyor. Tabii ki değişimler var ama büyük değişimler olmadı bunlar yıllar içinde. Türkçe ve sosyalde de büyük değişimler olmadı. Peki bütün bunları niye anlattım sana? Çünkü şunun için. Çok iyi yemek verdin. Bugüne kadar hakikaten çok güzel geldin. Yaşadığımız bir deprem hadisesine rağmen sen hala masada kaldın. Hala mücadele verdin. Ve sınav günü bu sınavı kaybetmeni istemiyorum o yüzden. Çünkü insan o kadar çok tohum saçar, tohum saçar, tohum saçar ama o gün gidip o meyveyi toplamayı bilmezse o saçtığı bütün tohumlar çöpe gidebilir. Yazık değil mi? Boşa gidecek o kadar şey. İşte o yüzden bu videoyu gerekirse bir daha dinle, bir daha dinle, bir daha dinle. Etraftan gelen bütün bildirimler, anne bir şey söylüyor, baba bir şey söylüyor, arkadaşlar bir şey söylüyor, kanka bir şey söylüyor, akraba, ya artık kulaklarını kapat ve sadece içerideki sesle taktiklerini, duygu yönetimini öyle bir noktaya getir ki git ve bu sene o valizleri doldur. Doldur ki tercih döneminde inşallah bir yerlerde seninle de karşılaşalım ya da üniversitende, kampüsünde seninle karşılaşalım. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.